Arkadaşlar merhaba, bugün Rook'la WoW vs atacağız. Girişi çekmeyi unuttuğumuz için şu an çekiyoruz.
Bu ne lan?
Merhaba arkadaşlar.
Acaba yeneceğiz mi yani? Biz bitirdik ama acaba yenecek miyiz? Abi yener miyiz sence?
Bakacağız.
Bu arada arkadaşlar bilet almayı unutmayın. PMSL'de sizleri çok bekliyoruz.
Sara, do you want to say anything?
Okay. S2G champion.
Yeah. Yeah. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz.
Biletleri unutmayın arkadaşlar bu arada. Desteklerinizi bekliyoruz offline'da. Açıklamada S2G Esports Instagram'da sürekli paylaşılıyor. Bilet alın. Beraber izleyelim.
Çok iyiler ya.
İyi seyirler.
Bay bay.
Bir şey söyleyeyim mi? Tadı nasıl biliyor musun?
Bir de video övecek zannettim ya.
Yo, güzel giriş olmuş. Çok güzel giriş olmuş.
Teşekkür ederim.
Tadı biraz... Şey var ya.
Şey var değil mi?
Türkiye'de var mıydı?
Var değil mi biraz?
Ay. <laughs> Kaja, Türkiye'de şey var mı? Power Trade?
Power?
Power Trade.
Enerji.
Değil aslında. Böyle mavi bir ince uzun kutusu var. Şişesi var.
Tamam işte böyle emzik gibi çekiyorsun ağzına.
Yemin ediyorum Power Trade. Yemin ediyorum sana bak. Kendi Power Trade'imi yaptım. Bir de Power Trade'ler pahalı. Power Rate mi neyse. Aynısı oldu. Çok iyi. Bu WoW modlarında bombalar çok iyi kullanılıyor. O yüzden WoW modları iyi. Bu tarz videolar bence güzel. Bu bakış açısını da biz getirdik şu an. Bence tatlı oldu. Lan.
Well played. I knock one on the right side.
Artık Kerimcim şu Sara'nın kayıt ayarlarını yapsana acaba. Onda tek sıkıntı çıkıyor.
I'm healing. Flashes, flashes, flashes.
Nice guys.
Nice guys. Sam CZ. I am Sam CZ.
They are coming to right side.
Kafayı yemiş ya.
Oo abi ekipte kimse yok 12'ye kadar.
Ne?
Ekipte 12'ye kadar kimse yok.
Neden?
Abi Archon'dan başka kimse telefonu açmadı. 4-5 kere aradım, yazdım, mesajlara da bakmıyorlar. Archon geliyor
gruba bak. Panda evde değil. Garan Forvin başka bir şeyde, kıtada 12'ye doğru gelirim.
Nasıl yani?
Archon'da 12'de gelirim. Kuzenimi bırakmam lazım.
Kaç?
Herkes 12'de. 2 saat boş.
Yani Biz ne yapabiliriz onun öncesine?
Ekipsiz.
Hiç hepsi ekipli oyunlar. Belki bir match indirirsek sen ben
Beş değil de bir anda şey mi girsek ya? O Lies var mı ne vardı? 4 kişi girelim birbirimizi vuralım. Ne Rus ruleti gibi bir oyun vardı. Ya da onu bilardosu üf.
Yok kanka. Ya böyle içimden gene kutu açılımı falan <laughs> giriyor, yapmayacağım.
Yani maksimum bizim iş var.
Dinozor oyunu var. Allah, onu mu oynasam acaba ya? Neyse dur. Bu arada dün şey çok sardı abi beni. Bu yeteneksizsiniz gelince bana atın. İzlenebilir onlar. Bayağı sardı.
Kerim
kesinlikle Sara'nın ayarını yap kanka.
Abi bu
Last one, last two, last two, last two, last two. He's one HP, he's healing.
Ne?
Bu elimizde olmayan bir videoydu ya, yani planlı bir video değildi ya.
Tamam ayarını yap Sara'nın her videoda böyle.
Ondan böyle
O yüzden. Diğerlerine baksana. Kötü oynamışız burayı.
NT.
Kimle vs atsak ya bir dahakine?
One guy front of me.
Çağıralım mı Guild'ı? Beyin savaşları diye. Çocuklarla şey atalım, vs atalım kaça, rövanş.
Nice.
Olabilir.
Kerim sor koça. O ama Infinix'e gelecekler.
Ama scrimleri var ya abi.
Bir gibi bitiyor abi bugün.
Onlar da adam değil o zaman. Salıyorum takımı ya. Öf. Hadi. Kalse fena Prime'da ya.
We can push, we can push. Come, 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 come. He's alone.
Ya bu Kaneki bizi padişah yapacak ya da rezil yapacak bilmiyorum. Vallahi öyle söylemek istedim.
I'm leading.
I'm nading.
I can shoot other guy, far guy.
Senin Allah belanı vermesin.
Nice, last one guy here. He's hidden, he's hidden. Hit up.
Cancel it out.
Nice. Wait.
Evet, tekli oyun oynayacağım gün böyle olmaz amk.
Right here, right here.
Oy.
Nice. Let's kill the guy in front of you, Hamsi.
Sara beni rahatsız ediyor.
Okay, knock, knock, knock. Last guy here, last guy here.
Behind the house, behind the house.
He's headshot, he's headshot.
Bu arada Sara'nın IGL'likteki en iyi özelliği fightların içindeyken konuşabilmesi ve çok kaos dışı konuşuyor. Sara. Gerçekten kaos dışı konuşuyor.
Çok sakin.
Çok sakin konuşuyor. Ciddili çok sakin konuşuyor.
One guy close that.
Ben bir şey sormak istiyorum. Kaca sana attığıma baktım Discord'da. O oluyor de bana.
Hiçbir şey atmamışsın.
Sen oğlum ne? Insta'dan.
Atmamışsın.
Insta'dan.
Ben yazmış.
Kime attım oğlum? Vales'e mi attım amına koyayım?
DC'den attım demişsin bana. Ben de DC baktım.
Insta'dan attım, Insta'dan atmışım, Insta'dan atmışım.
Bakıyorum.
Düzenli yapar seni ne yapıyorum iyi getir.
Oha.
Benden duymuş olmayın. Vales düzenli YouTube'a başlayacakmış. Öyle bir bilgi.
Herkes bir dönüyor bu aralar ha.
Ha?
He's pushing me, what the fuck is he doing, bro?
Herkes dönüyor vallahi. Ya baba hayal kadrom YouTube'a, YouTube ekibinde. Enes Batur, Ahmet Can Dündar, Vales, Baturay, hadi Mert Eren.
He's 1 HP on the right side.
Bir de ben Mr.
I knocked him.
Beast. Gel hadi gel ondan sonra.
You knock on the right side?
Hiç sıkıntı yok, hepsine tokat.
Yes, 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 yes.
Nice. One guy here, one guy here. This one stack.
Oğlum 1080'de kalite çok kötü bunlardan dolayı. Sara'dan dolayı kötü.
One guy was left side. Where is he?
Sadece Sara'nın kaydında problem var ya.
He's on loop, he's on loop.
O çok kötü.
Mervan sporda ya.
I don't know last guy is.
What? I didn't heal, bro. What the fuck?
O bomba oraya gitmez. Gitti lan.
Sarah, maybe you can raise me, bro. They're going. This guy come to right side to revive.
Recep'le oynuyor Amerika. Aman Almanya'da.
Two guy there, amına koyayım. One guy 1 HP.
They revive, yep. 1v3.
Sara'nın iyi mi düzelmiş lan bayağı. Şaka maka.
Fuck, I didn't see. Fuck.
Mirado, Mirado, on top of you. He jumped.
I'm coming to you.
One more buggy. Nice, last one front of us.
Where's the last guy?
He's coming.
I'm ready. Wait for house.
He came. Front of you. Front
Yayın bitrate'ini gene yükselteyim isterseniz eğer size bir sıkıntı varsa. Dün 10.000 yaptık, daha iyi olduğunu söylediniz. 10.000'i nasıl çekiyor ben de bilmiyorum bu platform. Yayın başında neden öyle olmuş biliyor musun? Yayın kapanıp kapanıp açılmış. Ben yanlışlıkla 100.000 bitrate yazmışım. Ve çekmiş yani onu. Çekip kapanmış yayın.
Bağlanmamıştır muhtemelen.
Go, let's go, let's go, let's go.
Şimdi iyidir.
Yeah, I saw one guy here.
Left side knock, left side knock, green mark knock.
Nice.
Okay.
Okay, last three around here. They're smoking towards us. Roof is burning. Knock roof, knock roof.
Go close.
Roof.
Play slow,
Knock roof, knock roof.
We can ult them from
Tam Rusça İngilizcesi ya. Ana. İki çık.
Nice.
Nice. I will use night.
Nade on roof, nade on roof.
O bomba gitmeden patlayacak. Güzel patladı gerçi.
He knocked me bro, I swear fucking lucky nade.
Ay, yemin ederim ki diyor şanslı bir bombaydı. Üste gördün, üste gördün.
Yo, someone need to hold left side.
I'm nading, I'm nading.
I use smoke bro. For
One guy going to left behind the wall.
He pushing me.
Watch out behind.
No roof. One HP, one HP.
I'm behind the wall.
Rus değil de Bulgar Rus. Aksan o şekilde ya.
I use flash.
I'm pushing.
Balı oynuyor sanki.
Blind I think.
Let's nade, let's nade, let's nade.
Rahatsız ya.
Knock one on the right. No, go push right, go push right. Come, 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 come.
Morning, morning.
I knock him, I knock him.
Behind the tree knock, behind the tree knock.
Watch out!
Last
Last one, last one now.
İyiler. İyiler.
Right side, right in the side. Behind the wall. One behind the container.
Floor.
Behind the container.
Bomba daha yiyecek misin gibi buraya.
I knock one on left side.
Yo, side, half HP. Outside.
Hamsi ne yapıyorsun lan?
Oh, fuck up.
Two guys there.
Okay, one HP here.
I knock another container side, guys.
Nice, nice, nice.
Nice. 2v2, 2v2.
Alta bırak Molly'yi. Zıplayacak.
They might try to revive soon. Just
<laughs>
nice.
I jumped, I jumped.
Together, together.
He's on.
Last one up, last one up, two, two, two.
Şimdi burada KS'yi izle bak Barış abi.
Ne yapacak?
No bro. He jump out.
Went outside. Heal up, heal up, heal up.
O ne lan? Fena duvar yemiş.
Boylarına bak.
You're gonna jump in. Inside. Nice.
İyi.
No, they coming with car from right side.
Valo bugün olacak 5v5. Valo bugün olacak 5v5. İyi, iyi, iyi oynuyor. KS KS diye ağlıyordunuz oğlum. Fena oynuyor çocuk. KS oynadıktan sonra kimse... Ya herkesin ben prime dönemini gördüm.
I'm playing, I'm vibing. Wait, wait, wait.
KS'nin prime dönemi farklı bir dava ya.
I think they're gonna leave
O yüzden bu oyun bu çocuktan vazgeçmek mantık işi değil.
3 versus 2.
One guy there, one guy, two guy there, guys.
Last two up. I take this car, okay?
Yeah.
Okay.
Two guy there.
One is covering, one is covering. Two in the car, one covering me. Car is kinda low.
Hamsi diye bir düşte değil ya. Bak Hamsi bu camiada Hamsi bu camiada görüp görebileceğiniz en fazla iletişimi kuvvetli olan çocuk.
Last one up here, behind the log.
En fazla bak, en fazla. O yüzden zamanında bir şahıs diyordu ki Hamsi IGL olur ve bizim de her zaman kafamızdaki düşünce aslında Hamsi'yi IGL konumunda görebilmek. Ama Hamsi'yi rahat oyun oynattırmak çok daha iyi. Yani off-role olarak yardımcı IGL olması çok daha mantıklı bir şey, anladın mı? Çünkü onu çok fazla IGL kafasına sokmamak gerekiyor. Zaten şatkalları çok veriyor. Yani Hamsi kadar konuşan, bak Hamsi kadar konuşan kimi görmüşümdür oyun oynarken? Svajin'dir ya.
Svajin'dir. Net Svajin'dir yani. Svajin'le oynadığımız oyunları gördünüz. İnanılmaz güzel konuşuyor. Mesela anladın mı? Biz mesela geçen sene Svash'te en fazla yaşadığımız olaylardan bir tanesi o. Bak Svash bu açan da bilir. Buradan mı bilmiyorum bu açan. Svash'in kendi takım arkadaşlarıyla oynadığı oyunu bir görseniz var ya.
Kendi ortamıyla oynadığı oyun çok başka.
kendi Ortamıyla oynadığı oyun çok farklı bir dava. Ama yani o çocuğu biz aldık direkt PMSL'e soktuk. Öyle bir olay oldu. Ve gene üzerine düşen, aynen üzerine düşen görevi yaptı.
Zorundaydık.
Mesela şu an işte biz mesela Svajin'e, Ufuk abi chatte midir bilmiyorum. Allah bin kere razı olsun. Bak bizde değişik taraftarlar var.
Gerçekten bu arada Ufuk abiden
Gerçekten adam Svaj bizde ekstra bir oda vardı. Oraya klima takılmıyordu. Tesisat olarak da klima takılmıyordu. Adam gitti klimayı taktı. Parasını da almadı gene. Yani inanılmaz güzel bir hareket yaptı. Şimdi Svajin'i odaya çekiyoruz.
Yani.
3 odayı da yaptı. Aynen.
Sara'nın bir de Svajin'in.
Svajin'in de odayı yaptı. Şimdi Svajin katılacak birkaç gün içerisinde bizimkilerin yanına.
2 güne gelecek o da.
O da başlayacak artık yandan yandan bir şeyleri şey yapmaya. Utku 14 değil oğlum. Şey Ufuk Özat. Ama mesela Swash, niye ben her zaman Wonderkid diyorum Swash'e? Yani Swash iletişime açılacağı dönem de gelecek. Tam açıldığı dönem o Swash'i tutmak normal bir olay değil yani. Normal bir olay değil. Nevin gelmiş. İzleyemiyoruz ki. İzleyebilsek izleriz. Öyle söyleyeyim yani size. Abi Palworld girmeyiz ya. Palworld'u bir gün oyun yayında girip bitirmek gerekir. Yüksek ihtimalle. Palworld uzun soluklu bir oyun. Merhaba Kerim. Yayında yardımcı olmak isteyen yazabilirim. Şu an benim yanım yanlış anlaşılma. Bilgisayar formu yardım isterseniz takviye ilgili Discord'da. Ya teşekkür ediyorum. Benim çevremin %99'u steroidçi ve saloncu olduğu için destek alıyoruz. Sıkıntı yok.
Come see, there is guy in front of you camping.
I know, come.
No.
One more, same place, one more.
Knock one more. That's it.
Marsu'yu niye istemedik koç?
One guy here, one guy here, one guy here.
Marsu'yu niye istemedik diye bir şey yok ya. Her çiçek her toprakta açmaz. Öyle diyelim. Marsu çok güzel bir oyuncu. Biz geçen gün Rip'te bayağı bir uzun uzun konuştuk. O da bana söyledi. Ya Marso bana göre çok saygılı, çok daha efendi bir çocuk. Ben geçen gün bir tane lobiye girdim. İsim vermeyeyim. O lobide de böyle bir çocuğu bir zorbalamaya çalışıyorlardı falan. İnşallah bozulmaz bu oluşan e-sporcu ekosisteminde. Çünkü e-sporcularda şey var. Birisi daha üst bir takımda olduğu zaman, daha böyle bir influencer tarafı bir takımda olduğu zaman onlarla taşak geçiriyor da olan yani ya espor ortamı çok boktan bir ortam ya. Normal düzgün olan çocuğu bile bozuyorlar yemin ediyorum ki Marso bence o konuda bana bir saygısızlığı yok Marso'nun. Ciddi söylüyorum. Evet, ortamın gazına gelebilir. Ortamın bir şeyine gelebilir. Bunlara müsait olan bir çocuktur. Ama Marso'yu zamanında da çıkartıp oradan benim takıma transfer ederken çok böyle canla başla uğraştığım oyunculardan bir tanesiydi. O yüzden ama Marso halen daha aslında bizim oyuncularımızdan bir tanesi. Yani öyle söyleyeyim. Gidiyor. Kaç kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı.
Konulara çok girmeyin.
Kapıyı aç. Kapıyı Kapıyı.
Ama şu an olduğu yerden ben mutluyum. Carlos teşekkür ederim 5 abonelik için. Sağ olasın, var olasın. Ben şu an onların bu takımın onların şu an kurduğu takımı da tamamıyla organizasyonunu ben yapmıştım zamanında. Yani öyle söyleyeyim. Ama Marso büyük oyuncu. Severim Marso'yu çok.
Hep partner takımlardalar abi. PMSL oynayacaklar yani çok iyi bence.
Evet. Biz zaten onun için uğraşmıştım ya.
Evet.
Marso'yu severim ama Marso'nun bende yeri ayrı. Biz bir ara böyle bir ufak bir tartışma gibi bir şey olmuştu. Benle değil. Ben ne alaka dedim. Benim Marso ile ilgili hiçbir problemim yok çünkü. Niye böyle bir şey yaptım? O da yanlış anlaşılma olduğu söylendi. Öyle kaldı yani. Marso güzel bir çocuk. Abisi de çok tatlı. Ailesi de çok güzel insanlar onların. Yani çok temiz bir şeyde büyümüş bir çocuk. Sen söyle. Çok temiz bir familyada büyümüş bir çocuk.
He's reviving, he's reviving, come.
Hamsi tilt oluyor böyle maçlarda ya.
He's knocked.
Last one.
Three knock, three knock. Last one.
Oh, nice. Thank you.
Nice team.
Abi CEO neden öyle bir şey demişti? Takım onu çağrıştırmıştı ya. Olabilir ya. O KS'ye karşı bir gıcıklıkları var. Gıcıklığı var. Dedi o da kendini arada konuşmayı başaramıyor. Yoksa bizim de CEO'yla herhangi bir problemimiz yoktu. Ya CEO'ya bugüne kadar gelmiş geçmiş herhalde en fazla bir şeyleri ona daha iyi olduğunu, nasıl daha iyiye gidebileceğini aktarmaya çalışan insanlardan birisi benimdir. Allah!
Diğeri de Blaymaster muhtemelen.
Diğeri de Blaymaster. Çok uğraştık yani ama CEO'yla.
Last one I think, yeah, last one.
Ama öyle bir şey dedi. Bilmiyorum. Çok da karışmıyorum ona.
Be careful.
Dead, dead, dead.
Ne oluyor lan kanka, korktum amına.
Kase'nin barışı. Net değişmez.
Evet ya.
Nading.
Neydin?
One guy very back there. Ah, one guy knock.
One guy very back.
Yeah, we can One guy there.
Let's go, let's go.
Şu ana kadar izlediğim kadarıyla çok iyi 4 ve 4'ler ha bu arada. Dedim.
One is first floor.
Sen de haklısın, oradan arıyor adam.
Aysı çok tatlı ya.
Nasıl?
Aysi'nin tepkileri çok iyi. Evet.
Aynen.
You are alone bro.
Ne yapıyorsun?
Çıkamadım ya.
Çıksan ne yapacaktın kanka oradan Allah aşkına Hamsi?
Thank you.
Nice try, nice try.
What the fuck bro?
<laughs> Bu nasıl bir vuruş lan öyle?
Behind.
Pink pink.
Yeah.
Thanks for content.
Who is my duo?
Teşekkürler içerik için diyor.
<laughs> Oh my god, look my duo.
Ha 2 ve 2'ye geçtiler burada. Kim? Hamsi ile Kalse mi? Yenme şansları yok ya sanki diyecektim. 2-0 dayak yiyorlar. Nasıl yani? Yo. 0-0 pardon. Yenme şansları yok baba.
Karşıda da IC ile Sara var.
Tamam da kanka Kalse, Hamsi iğrenç ikili yani. Abi <laughs> chatte bir tane şey yazmış. Abi burada da anlamışsındır, her fight'te en az bir kişi ölüyor. Oğlum oyun lan bu, normal.
30 vurmuşumdur belki. Aa, Small Pokoçin, Sara.
<laughs>
Ya sadece Pokoçi deyip duruyor ya.
Pokoçi ne demek ya?
Ya bir canı var kanka odada.
Ya
Yarrak mı demek?
Evet.
Allah seni.
Scope ya.
Cam basıyor.
Small Pokoçi. <laughs> Niye video koyuyormuş peki onu?
Niye acaba?
<laughs> Japonca olmadığı için
merhaba diye.
Oğlum o nasıl bir şey?
Oğlum, Havuza havuza atlarken diyordu ya, ne bileyim.
Hadi bana oynadı.
Oynayamazlar sen sonra.
İyi yaptın, iyi yaptın. Çok güzel yaptırmışsın. İyi olmuş. Ha bu da ayrı bir content olurmuş.
Bu da o zaman bu da kısa olacaktı o zaman.
Who is my duo content'i güzel bu arada.
Bir de burada çok konuşmuyorlar abi.
Yani bu tryhard'a bağlamışlar. Baksana amk.
Bir canı var kanka Sara'nın.
Öyle bir çıkış yok oğlum. Öyle bir çıkış yok.
Sağda diğeri.
Oğlum nasıl dayak yiyor lan bunlar?
Kanka duvarlarım.
Yabancı S2G istiyorum.
Merhaba.
Şurada IC ile Sara var demiştik.
Kanka her şeyi bırak ya.
Lan bir canı var.
RDS teşekkür ederim abone olduğun için. Ay yaş aboneliği yenilemişsin görmemişim, kusura bakma kralım. Özür dilerim. Dinozor oyuna geçsem mi ya ben?
Abi istersen takılabilirsin.
Bekle ben dinozor oyunu göstereyim ama. Neydi oyunun adı? Ben size oyunun bir gameplay'ini göstereyim mi?
Bir canı var lan.
Bayağı iyi bir oyun bu arada.
Nasıl olabiliyor bu ya? Kimse var orada.
1 saat 10 dakikalık falan gameplay'i var.
Ya nasıl ölmüyorlar oğlum?
Konuşan var mı bu adam?
12.
Benim izlediğim adamdan göstereyim ben size.
Kanka burada çok.
Bak şöyle kalitede bir oyun.
Oh no, oh no, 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 no.
Ne oluyor lan?
Avoid that at all costs.
Şöyle kalitede bir oyun. Ne dediniz? Ne oluyor lan?
Amaç ne ki abi bu oyunda, ben anlamadım.
Dinozorlardan kaç şey yapıyorsun işte, dinozorlarla aynı yerdesin. Yok ya mı? Sarmaz gibi. Yani yabancıları bayağı sarmış bu oyun da nasıl sizi sarmadı ben onu anlamadım şu an. Tamam sarmasın. Okey. Siz ne derseniz odur.
Yok Minecraft yazmış bir tanesi.